Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Pepee ve Bebe sizler için Kinder Sürpriz Yumurta Challenge yapacaklar. Hepsi sırayla birer yumurta açacak. En güzel oyuncağı bulanı da birinci seçeceğiz. Hadi başlasınlar bakalım. Bebe, bu yumurta senin için olsun. Bakalım. Kızlara özel Kinder Joy sürpriz yumurtamız çıktı senin şansına. İçinden ne çıkacak? Evet arkadaşlar. Çok güzel bir yüzük ve toka. Hadi yapalım. Bunları ister saç tokası olarak, isterseniz de çıkartıp yüzük olarak kullanabilirsiniz. Evet bebecim, senin oyuncağın gayet güzelmiş. Bakalım şimdi Pepee'nin şansına ne çıkacak? Erkeklere özel Kinder Joy'umuzu açıyoruz. Bakalım Pepee'cim, senin şansına içinden ne çıkacak? Oo! Bu nedir böyle? Bir uzay mekiği mi? Bakalım neymiş? Aa, su fışkırtan bir uzay aracı. Bu oyuncağımızın buradaki haznesine su doldurup arkadaşlarınıza diye su fışkırtabilirsiniz. Şimdi bu yumurtamızı Bebe için açıyoruz. Yine kızlara özel bir yumurta geldi. Bakalım ne çıkacak.
Sarı bir tavşancık. Baskı yapabilirsiniz bu tavşanla. Bakalım nasılmış. Tavşancığımızı buraya koyuyoruz. Bunu boyaya ya da mürekkebe batırıp sonra kağıdın üstüne baskı yapıyoruz. Güneş desenli. Çok tatlıymış. Bebe, sanırım bu yarışmanın galibi sen olacaksın. Bu yumurtamızı da Pepee için açalım. Şansına erkeklere özel çıktı. Bakalım içinden ne çıkacak. Önce kağıdımızı açalım. Mavi bir ejderha. Hadi hemen yapalım oyuncağımızı. İşte mavi ejderhamız. Bakın ne kadar hareketli. Çok güzel. Al bakalım Pepee. Ejderham burada dursun. Evet, şimdi sıra geldi son yumurtalarımızda. Bebe, senin şansına bu yumurtayı açıyorum. Erkeklere özel diyor. Bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. Bebe, senin şansına çok güzel bir boya takımı çıktı. Kafasında fırçası olan minik bir yaratık. Ne kadar sevimli, şuna bakın. Burayı ıslatıp buradaki boyalara sürüp resim yapabiliriz. Galatasaraylı arkadaşlarımıza da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Ve Pepee'nin son yumurtasında sıra. Bakalım sana ne çıkacak?
Kağıdımızı açıp bakalım. Pepee'nin şansına ne çıkmış? İkili bir karakter var burada. Pepee'nin yumurtasından bu ikili figür çıktı. Bu dönen platformun üstüne istediğiniz figürü koyup bu şekilde çeviriyorsunuz. Senin oyuncağın da çok güzelmiş Pepee. Evet, şimdi sıra geldi karar vermeye. Gel bakalım Tospik, bu yarışmanın hakemi olarak birinciyi sen belirleyeceksin. Tospik acaba Pepee'nin mi yoksa Bebe'nin mi oyuncaklarını daha çok beğendi? Hadi bakalım kararını ver. Tospik oyunu Bebe'den yana kullandı. Çünkü her zaman için küçük kardeşlerimize öncelik verip onları bu tür yarışlarda birinci ilan etmeliyiz. Çünkü bu şekilde onları çok mutlu ederiz. Pepee de kardeşini çok sevdiği için ve onun mutlu olmasını istediği için Bebe'nin birinci olmasını yürekten alkışlıyor. Öyle değil mi Pepee? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu sefer size vedayı Tospik yapmak istiyor. Gel bakalım Tospik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.